Merhaba arkadaşlar. Bu videoyu e, Focus C Max e, araçları için ayak aydınlatma nasıl yapılır? E, bununla ilgili internette adam akıllı bir video bulamadım. Bulduğum videolarda genelde tam olarak net açıklayıcı bir bilgi yok. Şimdi bununla ilgili kendi aracımla ilgili yaptığım ölçümler sonucu ve e, şemaları araştırmam sonucu bulduğum bağlantılar hakkında, bağlantıların olduğu hakkında bir bilgi vereceğim. Yapmak isteyene bir faydası olur diye düşünüyorum. Şimdi tavan e, lambasının nasıl söküleceği ile ilgili zaten internette yeterince videolar var. Ve bununla ilgili çok uzun tutmayacağım. Tavan lambasının zaten şurada arka tarafında bir klipsi var. Burada görüyorsunuz. Buraya tornavida ile bastırdığınızda bu e, pim geriye itikliyor. E, tavanı, lambayı da aşağı çektiğinizde lamba çıkıyor yerinden. Arkada soket kısmı var. E, soket kısmının da şimdi şöyle göstereyim. Odakladı mı telefon? Odaklayamıyor. Şimdi şöyle anlatayım ben. Şimdi lambaya bu şekilde bu şekilde çıkıyor. Ee, şurada bir pimi var. Şuna bastırıyorsunuz, lamba çıkıyor. Şimdi e, şu taraftan itibaren zaten üstünde, soketin üstünde e, numarası yazıyor. E, sıra kablo sıra numarası yazıyor. bir ve altı diye. birden altıya doğru gidiyor. bir numara artı. Tavan lambasına gelen canlı artı ucumuz. iki numarayı bulamadım. E, nedir ne değildir. Muhtemelen e, arka lambanın kontrolü de buradan gittiği için buradan çıkıp arkaya gidiyor olabilir. üç numara ambiyans e, aydınlatması için. Yani bu <clears throat> benim aracım için konuşayım. Benimkinde mesela tuşlarında ışıklar var, ambiyans ışıkları düğmelerin üstünde. Trend modellerde bu yok. Trend modellerde bu soket yapısı nasıl olur bilemiyorum. Ama kablonun renkleri standart. Yani şemalarda değişmez. üç numara sarı üstüne, yani sarı gibi de duruyor tabi. Sarı üstüne kahve çizgili kablo. Bu e, eksi beslememiz. dört numara e, siyah üstüne beyaz çizgili olan da direkt eksi beslememiz. altı numarada arka lambanın kontrol çıkışı.
Yani e, burada bize en çok lazım olacak olan kablo siyah kablo, üstü beyaz çizgili, direkt eksi. E, dördüncü sıra baştan itibaren geldiğimizde dört numara sarı üstüne kahverengi çizgili, arabanın beyninden gelen gecikmeli eksi. Bir numarada kahve üstüne yeşil renkli olan kablomuzda artı. Yalnız e, bu yan yana iki tane kablo var. Aynı renkteler. Normalde e, aynı renk kablolar aynı sinyalleri ifade eder genelde. Yani bunun da artı olması lazım ama bu muhtemelen buradan lambanın kontrolünden arkaya giden artı olabilir. O yüzden e, net bir şey söyleyemiyorum şu an. Şimdi bunu e, buradan işte ne bileyim buradan bir kablo uzatıp da e, böyle tavan döşemesinin altından getirmektense şimdi e, fazla kablo yapmaktansa ben şimdi burada torpidonun e, çekmecesini söktüm. Burada göreceksiniz zaten. Torpidonun çekmecesini söktüm. Zaten bunlar çıkıyor. E, şurada iki tane vidası var. Şu bölgelerde. E, kapağın alt tarafında kalıyor. Bir de üç tane de üstte vidası var. Ortadaki uzun vida, kenardakilerde kısa iki tane vidası var. E, tork alyanlı. Bunları söktükten sonra şimdi e, internetten şemalarını araştırdım. Şimdi e, bu kablolar tavan lambasının eksisi. Şurada e, gem modül diye söylüyorlar. Aslında e, board computer modül diye geçiyor. Bunların hepsinin bir e, soket isimlendirmesi var. Şimdi e, bu yirmi iki seksen H modülü, bu da F modülü, yani soketi. Şimdi mesela bunların da e, bu F modülünden de çakmaklığa giden bir kablo var. Hazır e, konusu açılmışken göstereyim. Şurada bir numara e, olan kablo. Buradan ben artıyı aldım. E, hatta ben göstereyim. Bunu buradan böyle çıkardığınızda, şöyle geri itiklediğinizde çıkıyor. Bir numarası şu e, sağ tarafta baktığınızda sağ taraftaki en baştaki e, kablo oluyor. Bir numarası da kahverengi üstüne beyaz çizgili olan kablo. Bu direkt artı. Çakmaklığa giden artı. Şimdi benim aracımda e, araç kamerası olduğu için çakmaklık yuvasını da sürekli meşgul etmemek adına hazır bu işi yaparken bu işe de bir el atayım dedim. Burada da direkt artı on iki volt var. Çakmaklığıyla beraber çalışan e, Kontak kapandıktan sonra da gecikmeli sönüyor. Yaklaşık bir dakika sonra enerji kesiyor. Buradan da alabilirsiniz. Ben buradan tabi direkt soketin dibinden değil de biraz geriden açıp buradan bir on iki volt çıkışı aldım. Ee, bu on iki volt çıkışını da şurada, e, buna bir de eksi lazım tabi. Eksisi de şu bölgede bulunan kalın, bayağı bir kalın, göreceksiniz zaten kabloyu. Siyah kablo üstüne beyaz çizgili. Şu da direkt eksi. Ee, arabanın eksisi. Ee, ana gövdeden gelen eksi. Bu eksiyle de beraber on iki volt çıkışı alıp buraya ben bir tane harici çakmaklık yaptım. Bu bölgeye bunu e, muhafaza edip bu bölgede kameramın elimin altında dolaşmasına engel olacağım. Yapmak isteyene bir dipnot bilgi olsun. Şimdi tavan lambasına gelelim. Tavan lambasının da e, şuna bir kapağını kapatalım. Kısa devre olmasın. Şimdi tavan lambasını göstereyim. Şimdi tavan lambasında da e, soket bağlantısı şemaya göre şöyle dikine baktığınızda bir diye başlıyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yan taraftaki de on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi diye gidiyor. E, şu kablo şemadan araştırdığımızda on bir numaralı kablo, az önce tavanda da gösterdiğim size beyaz üstüne kahverengi çizgili olan kablo tavana gidiyor. Bu arabanın beyninden çıkan gecikmeli eksi kablo. Bu kablo böyle devam ediyor. Zaten takip ettiğinizde göreceksiniz. Şu şekilde geliyor. Şöyle geliyor. Şu döşemenin arasından da tavana gidiyor. Zaten kabloyu göreceksiniz. Bunun içinden ben buradan buldum kablolarını. Şu kablo iğne, top iğne yardımıyla kesmeden ölçtüm. E, beyaz üstüne kahve çizgili. Ve e, yanında bir tane daha yeşil, e, kahverengi üstüne yeşil çizgili olan kablo. E, bu kablolar e, tavana gidiyor. E, zaten tavana giden başka da burada kahverengi yeşil kablo yok. E, tavandaki terminalde gördüğünüzde iki tane kahverengi üstüne yeşil kablo vardı. Burada bir tane gidiyor tavana. E, muhtemelen onlar tavanda e, aynı duyudan çoklanıp arka tavan lambasına gidiyor. O şekilde olduğunu düşünüyorum. Şemasında da o şekilde bir bilgi bulamadım. iki numaralı terminalin ne olduğu göstermiyor.
beş tane terminalin olduğu yazıyor ama iki numaranın olduğu yazmıyor şemasında. Yani demek istediklerim bundan ibaret. Bunu şuradan şu iki kabloyu alıp da şu iki kabloyu alıp benim gibi eğer yaparsanız bu şekilde internette satılan soketler var. Erkekli dişili. Ben bunları buraya e, kabloyu kesmeden ek yapmak mı e, suretiyle üstünde bağlantısını yapacağım. Hem soketli bir sistem olmuş olacak. E, yarın öbür gün sökmek istediğinde veya bir problem olduğunda ayırabilmek adına. Lambasını da şurada zaten ambiyans aydınlatmanın duyu var. Görüyorsunuz. Ambiyans aydınlatmanın duyuna aynı şekilde ledleri üstüne koyup aynı duyu kullanaraktan bir ayak aydınlatma yapmış olacağım. Yani e, bu torpido kapağını çök, sökmeden de yapabilirsiniz bu işi ama e, sökerek yapmak daha, nasıl söyleyeyim, daha rahat olur. Daha rahat çalışabilirsiniz. E, mesela polen filtresinde mesela hazır kapağı burada. E, polen filtresinde mesela e, kap değiştirmek bu torpido kapağını söktüğünüz zaman daha kolay, daha rahat oluyor e, kırmadan. Söyleyeceklerim bundan ibaret. İnşallah yapmak isteyenlere ya da araştıranlara bir faydam olduğunu düşünüyorum. Onlara da bir faydası olduğuna e, ümit ederim. Yani sigorta panoları e, zaten burada. E, ayrıca söyleyeyim, e, F altmış ve altmış bir sigortaları, eşimizin olduğu sigortalar. F altmış sigortası e, şu on iki voltun geçtiği, altmış birde e, tavan lambasının geçmiş olduğu sigorta. Şemalarda o şekilde yazıyor. Tabi bu benim e, kendi aracım için, e, C-Max için konuşuyorum. Ama e, internette araştırdım. E, C-Max'ın şemaları genelde sigorta panosu yapısı e, şeyle Kuga ile birebir aynı. Ama kablo renkleri tutmadı. Yani Kuga'da kullanılan kabloların renkleri ya da benim bulduğum şemalar başka ülkelere ait. Onların standartları farklı olabilir. Her ülkenin e, değişik standardı olabiliyor. Örnek veriyorum İngiltere, Çin tarafı vesaire. Yani Avrupa Birliği'nin genelde standart oluyor. Yani bu kablo renklerinin Focus'ta da e, standart olduğunu düşünüyorum. Aynı renk olduğunu. Focus'un şemalarını da inceledim. E, Focus'ta kullanılan renkler benim aracımdaki renklerle birebir aynı çıktı. E, umarım faydalı olduğunu e, tekrardan umarım. E, şu an bitmiş halini çekemedim. Daha sonra bitmiş halini tekrardan bir videosunu çekip de koyarım. İnşallah beğenirsiniz.